Sevilen Tarifler kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle iki adet elmayla yapabileceğiniz muhteşem bir tatlı tarifi paylaşacağım. Ondan önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabileceğinizi hatırlatmak isterim. Videoyu beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Hemen tarife geçiyorum. Yoğurma kabımın içerisine iki adet yumurtayı aldım. Üzerine yarım çay bardağı toz şekerini ekliyorum. Ve yumurtalar dağılıp beyazlaşıp köpük köpük oluncaya kadar bir tel çırpıcıyla karıştırıyorum. Ardından yarım çay bardağı yoğurdumu da içerisine ilave ediyorum. Ve yine yarım çay bardağı sıvı yağımı da hemen ekledim. Bir paket şekerli vanilin ve bir adet limonun rendesini bu şekilde hemen yapıyorum. Limon kabuğu güzel bir aroma verecektir. Rendelediğim limonun yarısını kestim ve birkaç damla kekimin içerisine bu şekilde sıkıyorum. Tekrar şöyle güzelce karıştırıyorum. Mikser kullanmıyorum. Çok fazla kabarmasını istemiyorum kekimin. Gördüğünüz gibi tel çırpıcıyla güzelce karıştı ve ardından bir su bardağı iki yüz milimlik su bardağı ölçüsü kullanıyorum. Unumu ekledim ve bir paket kabartma tozunu da üzerine hemen ekliyorum. Yine tel çırpıcımla şöyle güzelce karıştırıyorum. Bu noktada unun da elekten geçirilmiş olması önemli bir püf nokta olacaktır. Gördüğünüz gibi gayet pürüzsüz bir kıvama geldi kekim. Hemen köşeye ayırıyorum. iki adet elmamın kabuklarını soydum ve ekranda gördüğünüz gibi üçgenler şeklinde elmalarımı gelişigüzel doğruyorum. Bu şekilde sizlere elmalarımı da gösteriyorum ve hemen kekimin karamelini yapmaya başlıyorum. Bir su bardağı toz şekerini tenceremin içerisine ilave ettim. Ardından iki buçuk tatlı kaşığı kadar suyu da içerisine ilave ediyorum. Ocağımı orta ateşte ayarladım. Gördüğünüz gibi şekerler eriyene kadar bir spatula yardımıyla güzelce karıştırıyorum. iki üç dakikalık bir karıştırmanın ardından şekerler tamamen eriyecek ve e, şekerlerimiz böyle kahverengiye dönmeye başlayacak. İstediğim renk tam olarak şu an gösterdiğim renk. Hemen ocağımın altını bu renkteyken kapatıyorum. E, karameli yaparken çok dikkatli olun. Sıcak olduğu için herhangi elinize vesaire değdirmemeye, damlatmamaya e, dikkat edelim. E, bu şekilde bir borcam kullanıyorum. İçine sıvı yağ güzelce yağladım. Yağladığım borcamın içerisine dilimlediğim elmalarımı bu şekilde alıyorum. Şöyle hemen elimle biraz düzelteceğim. E, tamamen bütün yüzeyine gelecek şekilde.
Hazırladığım karamel henüz sıcakken elmalarımın üzerine gördüğünüz gibi döküyorum. Her yerine gelecek şekilde dökmeye özen gösterelim. Karamelimi de tamamen döktükten sonra hazırladığım kek harcını da direkt olarak üzerine hemen boşaltıyorum. Hiç vakit kaybetmeden karamellerimin donmasını istemediğim için bu işlemleri biraz hızlı hızlı yapmaya özen gösterelim. Hazırladığım kek harcını da boşalttıktan sonra borcamın üzerini bir kaşık yardımıyla bu şekilde düzeltiyorum. Ve hemen yüz seksen derece fırında otuz otuz beş dakika pişirmeye bıraktım. Kekimin çıkan ilk görüntüsü bu şekilde. Kenarlarını Hindistan ceviziyle süslüyorum. Çok güzel bir görüntüsü oldu. Kekimden şöyle bir dilim alarak sizlere de göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi iç kısmı da gayet güzel bir şekilde pişmiş. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Tarifin detaylarını yorumlara bırakıyorum. Tarifi beğenip altına yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifte tekrar görüşmek üzere.